Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, domates bitkisi çiçek açtığı halde meyve vermiyorsa bu durumun birkaç yaygın sebebi olabilir. İşte en sık karşılaşılan nedenler ve bu nedenlerin çözümlerini sizlere aktaracağım. Bu çözümleri sizlere aktarmadan önce değerli arkadaşlar, hem bu sorunlarla karşılaşan arkadaşlarınıza veyahut da üretici arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi ve sizler de sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Birinci sorun tozlaşma sorunu, yani döllenme olmaması. Domatesler kendi kendine döllenen bitkilerdir ama yine de polenin çiçekten çiçeğe aktarılması gerekir. Bu olmasa çiçek dökülür, meyve oluşmaz. Nedenleri: rüzgarsız ortam, arıların yokluğu, kapalı alanında yani seralarda hava sirkülasyonunun zayıf olması, aşırı sıcak veya aşırı nemli hava. Çözüm arkadaşlar, çiçekleri hafifçe sallayın. Elektrikli diş fırçası veya yumuşak bir fırçayla polen aktarımı yapabilirsiniz. Arı veya rüzgar girişini teşvik edin. Özellikle sera ortamındaysanız. iki. Aşırı sıcaklık veya soğukluk. Domatesler optimum sıcaklıkta meyve verir. Kritik sıcaklıklar gece sıcaklığı on üç derecenin altına düşerse veya gündüz sıcaklığı otuz iki derecenin üstüne çıkarsa dölleme başarısız olur, çiçekler dökülür. üç. Bitki fazla azot almışsa, çok fazla azotlu gübre kullanıldığında bitki bol yaprak ve gövde geliştirir ama çiçekten meyveye geçiş zayıflar. Çözüm: fosfor ve potasyum oranı yüksek gübreler kullanın. Azotlu gübreyi azaltın. dört. Yetersiz güneş ışığı. Domatesler günde en az altı ile sekiz saat direkt güneş ışığı almalıdır. Yetersiz ışık çiçeklerin gelişimini bozar, enerji yetersizliğinden dolayı meyve oluşmaz. beş. Düzensiz sulama. Çok az ya da çok fazla sulama bitki strese sokar. Bu da çiçek dökülmesine neden olabilir değerli arkadaşlar. Size şimdi ek takviyelerden bahsetmek istiyorum. Çiçek açtıktan sonra ev yapımı potasyum takviyesi, örneğin muz kabuğu gübresi yapıp bitkilere uygulayabilirsiniz. Aşırı rüzgarda çiçeklerin dökülmesine neden olabilir değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz domatesler erken ilkbaharda dikilmiş ve gelişimini tamamlayan domateslerdir. Bunlar şu an ürün vermeye başladı. Önümüzdeki günlerde bunlar kızarmaya başlayacak. Diğer üretim alanında yetiştirmiş olduğumuz domatesler ise yeni çiçek açmaya başladı. Biraz e, sezona geç başladık onlarda. Çünkü üretim alanında hava serindi ve serin olduğu için domatesler strese girip kurumaması için veyahut da stresten dolayı gelişim geriliği yaşamaması için bir tık geç bahçeye dikimlerini gerçekleştirdik. Sizin domates konusunda yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir ve bu sorunlara nasıl çözümler uyguluyorsunuz? Onları video altına yorum yapabilirsiniz. Veyahut da karşılaşmış olduğunuz sorunları Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı YouTube hesabımızdaki videolar altına yorum yazarak veyahut da YouTube sayfamızdaki videoları inceleyerek sorunlarda çözüm bulabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Domates yetiştirici hakkında size aktarabileceğim temel bilgiler bunlar da değerli arkadaşlar. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli bir sezon diliyorum değerli dostlar.